Merhaba arkadaşlar, biz bugün mercekler konusunu işleyeceğiz. Mercekler konusunu işlerken şu anda dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekiyor. Yani yatarak dinlediğiniz zaman daha çok uykunuz gelmeye başlıyor. Onun için dik bir şekilde, rahat bir şekilde dinlerseniz konuyu daha iyi anlayacaksınız. Mercekler konusu zor bir konu değil. Tam tersine çok basit bir konudur. Onun için iyi bir şekilde dinleyin. Hatta ve hatta dinlediğiniz zaman video bitiminde birkaç defa başa alıp tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Evet, mercekler dediğimiz mercekler ışığı kırarak cisimlerin boyunu büyük ya da küçük gösterir. Burası önemli. Yani büyük veya küçük gösteriyor. Nedir bu maddeler? Cam olabilir, plastik olabilir veya diğer saydam maddeler olabilir. Yani burada mercekler için bilmemiz gereken önemli kısım büyük ya da küçük gösterdiğini bilmemiz gerekiyor. Mercekler iki türlüdür. Birincisi ince kenarlı mercek, yani diğer ismi yakınsak mercektir. Kenarı ortasına göre ince olan mercektir. Kenarı ortasına göre ince olan mercektir. Merceğe paralel gelen ışığı bir noktada toplar. Yani siz merceğe paralel bir ışığı gönderirseniz bir noktada topluyor. Işığın toplandığı bu noktaya biz odak noktası diyoruz. Yani ışığın toplandığı kısım odak noktası olarak adlandırılıyor. İnce kenarlı mercekler belirli mesafelerde düz veya büyük görüntü oluşur. İnce kenarlı mercek büyüteç olarak kullanılır. Büyüteç cismi büyüttüğü için arkadaşlar büyüteç olarak kullanabilirsin. Hipermetrop göz hastalığı vardır. Onun tedavi edilmesinde de ince kenarlı mercek kullanılıyor. Şimdi bu mercekler kısmından ince kenarlı merceğin gösterim şekline bakalım. Az önce de söylediğimiz gibi kenarı ince, ortası kalın. Yani kenarı ince, ortası kalın olandır. Kenarı ince, ortası kalın. Ya da şu şekilde de bazen anlaşılabilir. Şurası sivri ise eğer, yani kenar kısmı sivri ise bu ince kenarlı mercek olduğu anlamına geliyor. Ya da şu şekilde de gösterilebiliyor. Kenarı ince, ortası kalındır. Veya şu şekilde kenarı ince, evet ortası kalın olarak söylemiyoruz ama burada kenarın ince olduğunu söyleyebiliyoruz. Dört tane gösterim şekli vardır. Kitaplarda her dördünden de soru sorabilirler. Odak noktasını bulma konusunda az önce söylemiştik. Paralel gelen bir ışığı odak noktasında topluyor. Yani ben diyelim ki buraya bir paralel ışın gönderdim.
Ve bu paralel ışınların birleşim yerine şöyle şu kısma, şuraya biz odak noktası diyoruz. Ve biz odak noktasını da F ile gösteririz. Burası odak noktası olacak. Odağın merceğe olan uzaklığı, yani şu mesafeye biz odak uzaklığı diyebiliriz. Odak uzaklığı. Aynı şeyi burası için de yapalım. Hatta bu şekli biraz daha uzun, uzak bir yere çizelim şöyle. Şöyle çizdiğimiz zaman buraya bir paralel ışın gönderelim. Bu paralel ışının birleştiği kısma, şu kısma biz odak diyoruz ve gene bu mesafe odak uzaklığı olacak. Sorularda ne şekilde soruyorlar? Size bir tane şöyle mercek veriyorlar. Şu şekilde veriyorlar. Ondan sonra kendileri paralel ışın gönderiyorlar şu şekilde. Şu şekilde paralel gönderiyorlar. Şuraya A noktası diyorlar. Şu mesafede beş santimetre olsun. Sorulara baktığımız zaman odak noktası neresi? Tüm ışınların kesiştiği kısma, şurasına, yani şuraya biz odak noktası diyoruz. Yani odak noktası için biz A diyebiliriz. Odak uzaklığına bakarsak eğer, odak uzaklığı odağın merceğe olan uzaklığı, yani şu mesafe kaç vermiş? beş santimetre olarak verilmiştir. Evet. Diğer bir merceğimiz arkadaşlar kalın kenarlı mercek. Kalın kenar adı da üstünde olduğu gibi demek ki bu sefer kenarı kalın olacak. İnce kenarlı mercekte nasıldı? Kenarı inceydi. Bu sefer kenar kalın olacak. Kenarı ortasına göre kalın olan mercektir. Kalın kenarlı merceğe gelen paralel ışığı etrafa dağıtır. Yani bu sefer sen kalın kenarlı bir mercek kullandığın zaman paralel bir ışık gönderirsen ışını dağıtacak şekilde kullanılıyor. Birazdan göstereceğim. Kalın kenarlı merceklerde görüntü daima düz ve küçüktür. Evet, daima düz ve küçük gösteren merceğimiz kalın kenarlı mercekti. İnce kenarlı mercek için ne söylemiştik? Ee, büyük gösteriyor demiştik. Yani aklımızda eğer büyük dediği zaman ince kenarlı mercek, küçük dediği zaman ise kalın merceği alacaksınız. Miyop göz kusurunu düzeltmek için Evet, kalın kenarlı mercek kullanılır arkadaşlar. Yani e, gözlüklerde miyop olan kişilerde arkadaşlar kalın kenarlı mercek kullanılıyor. Eğer hipermetrop hastalığıysa ince kenarlı mercek kullanılıyordu. Gösterim şekline baktığımız zaman gösterim şeklinde kenarları kalın, ortası ince. Kenarı kalın, ortası ince. Yani daha doğrusu kenarı ortasına göre daha kalın. O şekilde söyleyebiliriz. Burada da şurayı esas alarak alırsak şurayı daha düzgün çizmemişiz. Şurası kalın, şurası ince. Yani kenarı ortasına göre kalın olan merceklerdir. Ve kalın kenarlı mercekte odak noktasını bulmak istediğimiz zaman olay aslında çok kolay. Gene aynı ince kenarlı merceğe gönderdiğimiz gibi ışın göndereceğiz. Ve ışın gönderdiğimiz zaman şu şekilde üç tane ışın gönderelim. Az önce söylediğimiz gibi ne dedik? Bu ışını dağıtıyor. Yani gelen bu ışın şöyle kırılarak dağılıyor. Şöyle dağılıyor. Ve şu dağılan ışınların uzantısını alıyoruz. Ve uzantısını aldığımız zaman şöyle bunun uzantısını, şunun uzantısını ve aynı zamanda şunun uzantısını aldığımız şu kısma biz odak noktası diyoruz. Yani kalın kenarlı mercekte paralel gönderdiğin ışını dağıtıyor. Ve dağılan ışınların uzantısını aldığın zaman onların birleşim yerine biz odak diyoruz. Veya diyelim ki buraya baktığımız zaman buraya bir ışın gönderelim. Şu şekilde iki tane ışın gönderelim. Şöyle ışığı kalın kenarlı mercek olduğu için ışığı dağıttı. Dağılan ışının tekrar uzantısını alıyoruz. Şöyle uzantısını aldık. Şu uzantısının birleştiği yere biz odak noktası diyoruz. Yani F diyoruz. Gene odağın şuranın şuraya olan uzaklığına biz odak uzaklığı diyoruz. Odak noktasının merceğe olan uzaklığına odak uzaklığı diyoruz. Sorularda arkadaşlar aynı şekilde soruyorlar böyle. Şu şekilde biz şöyle kalın yapalım. Az önce yaptık. Şöyle kalın kenarlı mercek verildiği zaman buna paralel ışın arkadaşlar gönderiliyor. Ve bu şekilde dağıtılmış şekilde veriliyor. Bazen de şurayı vermiyor. Yani şuraya kutucuk olarak veriyorlar. Burada hangi mercek kullandığını söylüyorlar. Ve buraya baktığımız zaman şunların uzantısını aldık. Şöyle vermiş. Şu mesafeye de diyelim ki altı santimetre demiş. Odak uzaklığı kaçtır? altı santimetre. Yani burası odak olduğuna göre odağın merceğe olan uzaklığına biz altı santimetre diyoruz.
Evet, önemli bir not yazmışız buraya. Merceklerin odak uzaklığı nelere bağlıdır diye. Birincisi ışığın rengine bağlıdır. Yani sen merceğe hangi ışını gönderdin? Yani kırmızı mı gönderdin, mavi mi gönderdin? Her rengin arkadaşlar e, farklı olduğu için odak uzaklıkları da farklı olacaktır. Merceğin ve ortamın cinsine bağlıdır. Evet, yani mercek ve ortam cinsi, yani ortam farklı olduğu zaman bu sefer odak uzaklığı değişecektir. Merceğin yüzeyin eğriliğine bağlıdır. Yani aslında merceğe baktığımız zaman kalınlık olarak ve incelik olarak ne kadar kalın ne kadar ince. O konularda çok fazla kalın olduğu zaman odak noktası değişecek veya çok da ince olduğu zaman o şekilde de odak noktası değişecektir. Merceklerin kullanım alanlarına baktığımız zaman ince kenarlı mercek. Günlük hayatta ince kenarlı mercek büyüteçte kullanıyoruz. Sebep, ince kenarlı mercek cisimleri büyütmek için kullanılıyor. Hatta ve hatta genelde şey söyleriz. Ormanlara mesela diyelim ki işte cam kırıkları falan bırakmayın diye söyleriz. Niye? Çünkü onlar e, ince kenarlı mercek görevini görüyor. Işığı bir noktada toplar. Daha sonra yangının çıkmasına sebep olur. Gözlük camı. Evet, gözlük camı yani hem ince kenarlı mercek hem de kalın kenarlı mercek kullanılabiliyor. Hipermetrop veya miyop hastalığında ikisinden bir tanesi kullanılıyor. Mikroskop. Mikroskop zaten genel olarak cisimleri büyütmek için kullanılıyor. Kamera, fotoğraf makinesi. Kamera ve fotoğraf makinesine baktığımız zaman siz kamera veya fotoğraf makinesinde cismi alıp büyütebiliyorsunuz. Büyütebildiğiniz için ince kenarlı mercek vardır. Dürbün genel olarak cisimleri büyütmek amacıyla kullanılıyor. Onun için e, ince kenarlı mercek vardır. Projeksiyon cihazı ve el feneri de. Bazı öğrenciler diyor ki hocam el fenerinde nasıl ince kenarlı mercek oluyor diye. El feneri ışığı bir noktada topluyor. Zaten onun için biz önümüzü görebiliyoruz. Yani eğer ışığı dağıtırsa bu sefer e, istediğimiz noktayı tam olarak bulamıyoruz. Dürbün. Hem burada dürbün yazmışım hem de burada dürbün yazmışım. Kalın kenarlı mercekte de dürbün aynı zamanda uzağa gösterebilmek için, yani uzakta, yani yakındaki olan bir cismi biraz daha uzakta gösterebiliyorsun. Aynı şey teleskop ve mikroskop için ama hepsinde değil, ona dikkat ediyoruz. Şimdi bunlarda ince kenarlı mercek de vardır ama bazı türlerinde kalın kenarlı mercek de kullanılıyor. Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi de aynı zamanda cisimleri küçültmek için kullanılabilir. Genel olarak arkadaşlar ince kenarlı mercekler cisimleri büyütmek, kalın kenarlı mercekler ise cisimleri küçültmek için kullanılabilir. Aklınızda tutmak istiyorsanız şu kalının K harfinden küçük diye aklınızda tutabilirsiniz.
Şimdi bununla ilgili arkadaşlar bazen örnekler veriliyor. Hemen örnek çözelim. Az önce de söylediğim gibi size kutucuklar veriliyor. Yani şu şekilde kutucuk veriliyor. İçinde hangi mercek olduğunu söylemiyorlar. Şu şekilde. Evet, ışınlar gönderelim buraya. Evet, buraya baktığımız zaman hangi mercek kullanılmıştır diye sorabiliyorlar. Burada dikkat etmemiz gereken hususlar arkadaşlar, ışık toplanıyor mu, dağılıyor mu? Orası önemli. Bak burada ışık toplanmış. Bir noktada toplanmış. O zaman burada demek ki ince kenarlı mercek kullanılmış. Burada ışık ne toplanıyor ne de dağılıyor. Düz devam ediyor. O zaman burada normal düz cam var diyebiliriz. Çünkü bu şekilde sorularda soruyorlar. Buraya biz ışın gönderdiğimiz zaman dikkat ederseniz ışık dağılmış bir şekilde verilmiş. Yani ışınlar dağılıyor. O zaman burada kalın kenarlı mercek kullanılmış. Buraya baktığımız zaman ışıklar bir noktada toplanıyor. Bak bir noktada toplanıyor. O zaman burası da ince kenarlı mercektir. Genel olarak arkadaşlar bu şekildedir. Sorular arkadaşlar zor değil. Söylediğim özellikleri genelde e, öncülü olarak veriyorlar. Yazdım, söylediğim notları arkadaşlar tekrar tekrar çalışın. Hatta bu videoyu e, birkaç defa tekrar tekrar dinleyin. Ondan sonra kitaplarınızdaki soruları çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.